Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Mamulün bittebeyi'yi öğreniyoruz. Tabi olmakla mamul olan lafızları, yani kendi başına irap alamayıp uydukları kelimenin irabına tabi olan tevabi dediğimiz, yani irapta metbuğuna tabi olan, bir önceki kelimeye tabi olduğu kelimeye, uyduğu kelimeye e, tabi olan lafızları öğreniyoruz. Dördüncüsü olan bedelde kalmıştık. Hemen kaldığımız yerden ibaremize bakalım. Ve rabi'u mamulün bittebeiyyenin dördüncüsü nedir? El bedelü bedeldir. Tabi olmakla mamul olan lafızların dördüncüsü bedeldir. Nahvü übüt rabbeke ilahel alemin gibi ve nahvü übgizin nase men asallâhe teala minhum gibi ve nahvü ihfezillâhe teala hakkahu gibi. Evet, bedel arkadaşlar kasıt. Bedel dediğimiz zaman kasıt anlamı hemen anahtar kelimemiz olsun. Yani bir kelimeyi söyleriz, ondan kastedilen manayı açıklamak için başka bir kelimeyi daha söyleriz. Bu söylediğimiz kelimeye, bir açıklama kelimesine ne denir? Bedel denir. Nedir bedel? Metbuğunu açıklamak ve pekiştirmek gibi sebeplerle getirilen i'rab bakımından metbuğuna uyan tabidir. Bir kelimeyi ne yapar? Açıklamak için e, kastedilen asıl manayı e, ifade etmek için getirilir. Bedelden önceki kelimeye mübdelün minh diyoruz. Mesela matuf nedir? Matufun aleyh vardır. Tekit vardır, müekket vardır. Bedel de bedelin tabi olduğu kelimeye ne deriz? Mübdelün minh deriz. Yani kendisinden bedel yapılan lafız anlamında mübdelü minh deriz. E, bakalım e, örneklerimize daha iyi anlayacağız. Ne diyor? Übüt, sen ibadet et. Kime? Rabbeke, Rabbine. Rabbinden bedel ilahel alemin, alemlerin ilahı olan. Sen alemlerin ilahı olan, alemlerin yaratıcısı olan, mabudu olan Rabbine ibadet et. Übüt fiil tahtında ente fail, Rabbeke mef'ulün bihtir, Rabbe muzaf kef muzafün ileyhtir. İlahel alemine bedeldir. Rabbeke mübdelün minhtir. İlah muzaf, el alemin muzafün ileyhtir. Şimdi ilah kelimesi Rab kelimesinden kastedilen manayı açıklamıştır, pekiştirmiştir. Nedir? Bedeldir diyoruz arkadaşlar. Rabbine ibadet et. Rabbinden kasıt alemlerin ilahıdır o. Yani Rabbin Rabbinden kastımı nedir? Alemlerin ilahıdır. Yani alemlerin ilahı olduğu için buna bir vurgu vardır. Yani alemlerin ilahıdır o, yaratıcısıdır, mabududur. Sen o zata ibadet et diye burada kastedilen nedir? İlahel aleminedir. Evet, yani öyle bir Rabbe ibadet et ki alemlerin ilahıdır diye böyle asıl kastedilen bedelde nedir? İkinci söylenen kelimedir. Yani bedeldir.
Evet, şimdi atfı beyanla aradaki farkı göreceğiz bir sonraki derste. O yüzden bunu e, vurgulamak istedim. Şimdi alemlerin ilahı olan Rabbine ibadet et. İlah nedir? Bedeldir. Rabbeke mübtelün mihtir. E, İrab'da Rabbe tabidir. Rabbe mef'ul olduğu için mensuptur. İlah da e, Rabbe tabi olduğu için İrab'da o da mensuptur. Fetih ile mensup olmuştur. Rab nedir? Mübdelün minhtir. Mübdelün minh. Bedelden ismi mef'ul mübdel. E, mübdelün minh diyoruz. Kendisinden bedel yapılan kelime anlamında. Evet, yine übguz sen buğz et de diyebiliriz arkadaşlar. Ebguzu e, buğz ederim şeklinde de geçiyor kitapta. Ebguz dersek, yani übguz dersek sen buğz et. Ebguzu dersek ben buğz ederim. Evet. E, nefs-i mütekellim vahde, fiil muzari'nin nefs-i mütekellim vahdesi. Ebguzu e, diyelim veya übguz diyelim. Buradaki gibi olsun. E, sen buğz et. Kime? Ennase insanlara. İnsanlardan bedel, bedel men o kişi ki asa o kişi asi oldu. Kime asi oldu? Allah Teala yüce Allah'a. Kimden o kişi? Minhum o insanlardan. Evet, minhum meni ne yaptı? Açıkladı. Min min ve yani menden kastın e, meni açıklamış oldu yani. Evet, sen e, diyor e, Allah-u Teala'ya asi olan insanlara buğz et. Evet, insanlara buğz et dememden kasıt nedir? Allah'a asi olanlarına buğz et. Evet, burada nedir? Übgus fiil tahtında ente faildir. Ennase mef'ulün bihtir. Men esallâhe teala bedeldir. Ennase mübtelün mintir. Men ismi mevsul asal sılasıdır. Asa fiil tahtında huve fail. Allah'a mef'ulün bihtir. Teala hal. Allah'a zilhaldir. Teala tefaül babından fiil mazi. Yani müfret müzekker gaib. Minhum asaya müteallıktır. Onun mef'ulün bih gayri sarihidir diyebiliriz. Min harfi cer hüm mecruru asa müteallıkıdır. Evet, mali şahidimiz men asadır. Men asa bedeldir. Ennase mübtelün minhtir. Yani insanlardan kastedilenin Allah'a asi olan insanlar, Allah'a asi olan kişiler, menler, kişiler olduğu ifade edilmiştir. Men nedir? Men asa bedeldir. E, sılasıyla beraber men esallahu teala bedeldir. E, bedel mübtelün minhin irabını alır. Men lafzen cezim üzere, sükun üzere mebnidir. Ama e, mahallen ennaseden bedel olmakla mahallen mensuptur arkadaşlar diyebiliriz. Evet. Bir diğer e, misalimize bakalım. İhfez sen muhafaza et, koru. Kimi? Allah'ı Allah'ı Teala yüce Allah'ı e, yüce Allah'tan bedel. Yüce Allah'tan kasıt hakkahu Allah'ın hakkını.
Evet, sen Allah Teala'nın hakkını koru. Yani Allah'ı koru demek ne demektir? Onun hakkını koru. Ona karşı olan görevlerini yerine getir. İhfes fiil tahtından tefail Allah'e mef'ulün bihtir. Teala hal Allah'e zilhaldir. Hakkahu bedel Allah'e mübtelün mihtir. Hak muzaf, hü muzafün ileyhtir. Burada hak kelimesi Allah kelimesinden kastedilen manayı açıklamıştır. Dolayısıyla hak kelimesi nedir? Nedir? Bedeldir. Allah mübtelün minhtir. İrab'ta hak kelimesi Allah'a tabidir. Allah mef'ul olmakla mensuptur. Hakka da ona tabi olduğu için, İrab'ta tabi olduğu için, ona uyduğu için o da mensuptur. Fetha ile mensup olmuştur. Peki neden Musannif Hazretleri üç tane misal verdi arkadaşlar? Çünkü bedelin üç tane kısmı vardır. Bedeli kül minel kül, bedeli bağız minel kül ve bedeli iştimal. Bedeli kül minel kül, yani külden küllü e, e, bedel yapmak. Yani bedel ile mübtelün min aynı olduğu zaman, birbirinin aynı olduğu zaman e, nedir? Bu bedeli kül minel küldür. Diğer bir adı da bedeli mutabıktır. Şimdi bakalım, sen alemlerin Rabbi olan, alemlerin ilahı olan Rabbine ibadet et dediğimizde e, ilah bedel, Rabbeke mübtelün mintir. Ve bedel ve mübtelün min aynıdır. Yani Rab, yani senin Rabbin ilahtır. Ee, yine ilah nedir? Senin Rabbindir. Rab'la ilah aynı şeydir. Dolayısıyla bu bedeli kül minel küldür. Mesela daha anlaşılır bir örnek. Desem ki cae Zeydün ehuke. Cae geldi kim? Zeydün Zeyd. Zeyd'den bedel, ehuke senin kardeşin olan. Yani kardeşin Zeyd geldi desem. Yani başka bir, yani iki tane Zeyd var mesela ama hani kardeşin olan Zeyd geldi. Diğer Zeyd değil. Arkadaşın olan Zeyd değil de kardeşin olan Zeyd geldi. Burada Zeyd'den kasıt nedir? Ehuke'dir. Senin kardeşindir. İşte ehuke ne oldu? Bedel oldu. Ehuke bedeldir. Zeyd mübtelün minhtir. Ve bedel ve mübtelün minh aynı şeydir. Yani Zeyd muhatabın kardeşidir. Kardeşi Zeyd'dir. Zeyd ve ehuke aynı kişidir. Dolayısıyla bu bedeli kül minel küldür. Külden küllü bedel yapmaktır. İkinci kısım bedeli bazıdır arkadaşlar. B, ayın ve dat ile bedeli baz. Ee, bu da e, nedir? Ee, bedel mübtelün minhin bir parçası olduğu zaman, bir kısmı olduğu zaman buna da bedeli baz denir. Bazısı anlamında. Yani bedel mübtelün minhin bazısıdır, bir kısmıdır. Mesela diyorum ki karatül kitabe nısfehu. Karatu okudum. Kaf, r ve hemze ile karatu okudum neyi? El kitaba kitabı. Nısfehu yarısını veya sülüsehu üçte birini desem e, ne olur? E, nısfehu bedeldir. El kitabe mübtelün mintir. Bedel mübtelün minhin bir kısmı, bir parçasıdır. Kitabın yarısı kitaptan bir parçadır. Bir kitabın bazısıdır. Dolayısıyla bu bedeli bazıdır arkadaşlar. E, evet.
Bedel mübdelün minhin bir parçası, bir kısmı olduğu zaman bedeli bazıdır. Üçüncü kısımda bedeli iştimaldir arkadaşlar. Bu bedeli iştimalde de ilk iki kısımda hem bu mesela übgızın nasi örneği de bedeli baz, bedeli bazı örnektir. Bedeli baz minel kül. Külden bazısını bedel yapmak. Yani asi olan insanlar, asi olan kişiler insanların bir kısmıdır değil mi? Onlardan bir parçadır, bir kısmıdır. Dolayısıyla bu bedel e, metbuğundan bir parçadır. Dolayısıyla bedeli baz minel küldür. E, bu örnekte bedeli iştimale örnek. Bedeli iştimalde arkadaşlar ilk iki e, sınıfta, ilk iki grupta olduğu gibi külliyet ya da cüz'iyet alakası yoktur. Yani bedelin mübdelün aynısı ya da bir parçası olması durumu söz konusu değildir. Sadece bedel mübdelün minhin bir özelliğidir ya da bir durumudur. Evet, bedeli iştimal dediğimizde benim aklıma direkt gelen, benim kodlamam, anahtar kelimem özellik. Yani bedel mübdelün minhin bir özelliği olduğu zaman ya da bir durumu olduğu zaman diyebiliriz. Bunlar nedir? Bedeli iştimaldir. Allah'ın hakkı Allah'ın bir özelliğidir. Yani onunla alakalı bir durumdur. Nedir? Bedeli iştimaldir. Mesela daha açık bir örnek. Ne diyorum? E'cebeni Osman'ı veya e'cebeni Aliyyün diyelim mesela. E'cebeni Aliyyün ilmühü. E'cebeni hoşuma gitti. Benim hoşuma gitti. Ne? Aliyyün Ali. Peki Ali'nin neyi hoşuma gitti? İlmühü. Onun ilmi hoşuma gitti. Ali'nin ilmi hoşuma gitti dediğimde e, ilim kelimesi nedir? Bedeldir. Aliyyün mübtelün minhtir. Bedel mübtelün minhin bir özelliğidir. Yani Ali'nin neyi hoşuma gitti? İlmi hoşuma gitti. Onun özelliği, bu özelliği hoşuma gitti. E, dolayısıyla bu nedir? Bedeli iştimaldir. İlmühü kelimesi bedeli iştimaldir. Mesela duruma örnek nedir? Ez aceni, z, ayın ve cim ile ez aceni, et-tiflü bükâühü, b, kef ve hemze ile bükâühü. Ez aceni, beni rahatsız etti. Ne? Et-tiflü çocuk. Peki neyi rahatsız etti çocuğun? Bükâühü, ağlaması. Yani çocuktan bedel, bükâühü, onun ağlaması beni rahatsız etti. Bükâühü bedeldir. Yani çocuğun ağlaması beni rahatsız etti dediğimizde bükâühü bedeldir. Et-tiflü mübtelün minhtir. Bedel mübtelün minhin bir durumudur. Yani çocuğun ağlama durumu beni rahatsız etti demektir. Ağlaması rahatsız etti demektir. Dolayısıyla bu da nedir? Bedeli iştimaldir arkadaşlar. Bedel de yine ihtisas sınavlarımızda çıkan bir konu. Bedelin kısımlarını bilmemiz önemli arkadaşlar. Evet, bedelin üç kısım olduğunu öğrendik. Bedelin bir önceki kelimeyi, yani tabi olduğu kelimeyi açıklamak için, ondan kastedilen manayı açıklamak için gelen bir lafız olduğunu öğrendik. Yani bedelde asıl kastolunan, kastolunan şu nedir? Bedel olan kelimedir.
Yani insanlara buğz et demek, yani Allah'a asi olan insanlara buğz et diye asıl kasıt nedir? Bedel olan kelimedir. İkinci kelimedir arkadaşlar. Bunu bu şekilde bilelim. Yine parantez içinde bir bilgi söylemek istiyorum. Ee, ilk okuyanlar avamile almasalar da olurlar ama önceden okuyanlar için söylemiş olalım. Ee, ismi işaretten sonra gelen müşarun ileyhler, harfi tarifli isimler. Yani ismi işaretten sonra ismi işaretin işaret ettiği kelimeye ne diyoruz? Müşarun ileyh diyoruz mesela, değil mi? Ne diyoruz? Hazel işte veledü. Bu çocuk nedir? Akilun akıllıdır dediğimde haza ismi işarettir. El veledü müşarun ileyhtir. Bu müşarun ileyhler de arkadaşlar, yani müşarun ileyh nedir? İsmi işaretten sonra gelen elif lamlı isimdir. Bu isim de arkadaşlar bedel ya da atfı beyandır. İsmi işaretten bedel ya da atfı beyandır. Haza ismi işarettir. Terkip çözüyoruz mesela. Ne diyoruz? Haza ismi işarettir. El veledü müşarun ileyhtir. Nedir peki İrab'da? İrabı nedir? El veledü hazadan bedeldir ya da atfı beyandır deriz. Dolayısıyla hazaya tabi olduğu için, haza müpteda olmakla mahallen merfu olduğu için el veledü de ona tabi olmakla merfudur. Ötre ile merfu olmuştur. Haza irabını açıkça alamadı, ötre irabına mebni olduğu için mahallen aldı. Ama el veledü irabını alabilen bir kelime olduğu için irabı açıkça alabildi. Ötreyi açıkça alabildi arkadaşlar. Yani aslında şöyle bir durum da var. Hazanın mahallindeki irab el veledü de açığa çıkmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu da çok önemli bir nokta bence. Evet. Müşarun ileyhler nedir? İsm işaretten ya bedel ya da atfı beyandır. Evet, bir de arkadaşlar bedeli galat var. E, bu da e, yanlışlıkla söylenen durumlarda, bir kelimenin yanlışlıkla söylenmesi durumunda e, getirilen bedeldir. Mesela ne diyorum? E, bu geçen, daha çok geçen örnek kitaplarda raytu racülen hımarandır. E, İzhar'da da bunu bu şekilde görmüştük. Raytu gördüm. Kime? Racülen bir adamı. Adamdan bedel. Yani hımaran, hımarı gördüm. Yani bir karartı görmüştük ileride. Bir adam, insan zannetmiştik onu. Ama baktık ki hımarmış, bir hayvanmış. Ee, böyle düzeltme yapıyoruz hemen. Adamı, hımarı gördüm diye hemen böyle bir peşinden düzeltme yapıyoruz. İşte o düzelttiğimiz şey e, e, nedir? Bedeli galattır arkadaşlar. Galat yanlış demek zaten. Yanlışlıkla söylenme durumunda. Yani dilin hataen söylediği bir mübdelün minhin bedelidir. E, bedeli galat. Ca'el muallimü et tilmizü. Ca'el muallimü tilmizü. Ca'e geldi kim? El muallimi öğretmen. Et tilmizü öğrenci. Yani öğrenci geldi, öğretmen demişim demektir. Ee, yanlışlıklar söyleriz bazen. Yani zihnimiz başka bir şey söyler ama dilimizden başka bir şey çıkar. Ee, böyle durumlarda hemen düzeltme yaparız. İşte, işte o düzeltme nedir? Bedeli galattır. Evet, e, bu konuşma dilindedir bedeli galat. Yazı dilinde pek kullanılmaz. Bunun yerine bel ile kullanılır. Mesela ca'el muallimü belit tilmizü. Öğretmen demişim, öğrenci geldi.
E, bilakis öğrenci geldi şeklinde bel ile kullanılır. E, ve izharda ne demiştik arkadaşlar? Bu bedeli galat fasih, düzgün konuşan insanların e, kelamında vaki olmaz demiştik. Yani insanlar bu bedeli galatı söylemezler. Yani düzgün konuşan insanlar e, ne derler? E, işte öğretmen geldi, e, affedersiniz, öğrenci geldi diye e, bir pardon, affedersiniz gibi, estağfurullah gibi e, bir ifade kullanırlar. Yoksa öğrenci geldi, e, işte öğretmen geldi, öğrenci geldi diye böyle peş peşe e, zikretmezler. Fasih konuşan insanlar bunu bu şekilde peş peşe söylemezler. E, ama fasih e, e, konuşmayan, yani e, fusahanın kelamında diyelim, fusahanın kelamın, kelamında bu bedeli galat vaki olmaz, bel ile kullanılır demiştik izharda arkadaşlar. E, evet, yani bedeli galatın da bir e, bedelin kısmı olduğunu, e, konuşma dilinde kullanıldığını bu şekilde bilelim. Dilin hataen söylediği bir mübtelün mihten sonra gelen bedel nedir? Bedeli galattır. Himaran bedeli galattır. Ca'el muallimü et-tilmüzi de et-tilmizü nedir? Bedeli galattır. Evet arkadaşlar, bedelle alakalı söylememiz gereken, bilmeniz gereken en önemli maddeler bunlardı. İnşallah anlaşılmıştır. Dediğimiz gibi ihtisas sınavında da bedel çıkıyor, kısımları çıkıyor. İnşallah bunu anlayalım, öğrenelim. Her yerde faydasını göreceğizdir diye düşünüyorum. Evet, sizler de ilaveleriniz varsa ilave yapabilirsiniz. Bunlar kendi tekrarlarımız. İnşallah sizin için de faydalı oluyordur diyelim. Evet. Bir sonraki derste atfı beyanı anlatacağız inşallah. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.